Nasıl bir aşıksın? Memnun musun kendinden?
Değilim. Kolay biri değilim ben. Çok aşırı zor da değilim. Romantik değilim.
Ha.
Hiç değilim hem de. Ve aklıma gelmiyor. Ben de yok yani o. Hani çiçek almak çok istiyorum ama normal bir günde çiçek almak bir opsiyon olarak aklıma gelmiyor. O inceliği koymamışlar bana gibi geliyor bana. Belki de kolaya kaçıyorum bunu söyleyerek, bilmiyorum.
Görev gibi gördüğün için mi acaba biraz?
İşte görev gibi görmediğim için belki.
Görmediğin için.
Yani bunu periyodik, ya tabii ki değil.
Görev değil zaten. Romantizm görev değildir.
Ama periyodik olarak yapmıyorum.
Kaldı ki sadece çiçek de değil canım. Yani bir tatlı söz, bir
Onlar var. Onlar var abi.
ulu orta hiçbir beklenti yokken, bir sebep yokken Hande'ye dönüp seni çok seviyorum, seni seviyorum.
Diyorum. Yapıyorum bunu.
Ha işte.
Ben meta anlamında bir romantik, ona atfediliyor ya çağımızda.
Odur yani. Yok yok. Hediye fetişizmi, onu söylemiyorum.
Yani öyle değil.
Ona da bir karşı değilim de yani yapan, öyle seven de var.
Kendi romantizm anlayışımda aslında romantiyim.